Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir video çekiyoruz. Bugün sizlere iPhone 11 videosu çekeceğiz.
Tanıtım yapacağız yani.
Yani aynen tanıtımını yapacağız.
Evet.
Telefonu göster baba.
Evet.
Arkadaşlar daha kutusunu açmadık. Biz kurcalamadık çok telefonu. Şimdi telefona bakacağız nasıl bir şeymiş.
Yavaştan kutusunu bir açalım. Hop.
Ay.
<laughs>
Arkadaşlar açıyorum şu anda, elime alıyorum. İlk başta arkadaşlar bunlar çıkıyor içinden ama şey yok. Bunun var ya. Hani bu aynen böyle yukarıdan böyle büyük adaptörü yok.
Şarj makinesi yok. Adaptörü. <clears throat> Şu ne?
Bu ne? Bunu hiç bilmiyorum. Yani kullanım kılavuzu gibi bir şey işte.
Ha evet. Broşürler falan var.
Evet. Biz bunları hiç... Aa baba bak, sim kart şeysi falan buradan açılıyor herhalde.
Evet.
Şey anahtar var. Arkadaşlar biz bunu hemen yerine koyalım çünkü lazım olur. Dayımın telefonu olduğu için o konuşmalar falan yapacak. Ondan dolayı koyalım yerine. Neyse koyamadım. Video şey koyarız. Arkadaşlar şimdi artık telefonu açalım. Bunu kaldırayım.
Poşetini kaldırmana gerek yok. Şu şeyi ekranı aç.
Arkadaşlar açtım şimdi. Biz böyle böyle denedik, daha telefonu bilmediğimiz için olmuyor. Şuradan beyaz yerden oluyormuş. Ben hiç bilmiyordum. Arkadaşlar böyle bir telefon. Kamerasını gösterelim be. Kamerası çok çok net ama yani daha güzel de çeken telefonlar vardır illaki.
Net değil mi? Evet.
Arkadaşlar ama ben iPhone çok tercih etmiyorum yani. Samsung'lar bence benim için daha iyi oluyor.
Android'i seviyorsun sen.
Arkadaşlar evet.
Menülerine bak bakalım neler var.
Arkadaşlar burada çok böyle şeyler var. Aa baba bileklik şeysi var.
Hmm, evet Apple Watch.
Burada oyunlar mı var? Yok. Burada hesap makinesi, pusula, ölçüm, sesi notla öyle bir şey var. Çeviri var arkadaşlar. Kişiler bu arama yapıyor değil mi baba?
Hı hı.
Öğretmen işte burada şey var. Bileklik şeyi. İpuçları diyor. Bul ne? Bir şiiri bulmak için mi oluyor? Bilmiyorum.
Hay,
Kestirmeler. Bunu da bilmiyorum. iTunes Store dosyalar. Arkadaşlar burada da böyle. Sonra burada FaceTime. Bu görüntülü arama değil mi?
olabilir. Evet.
Takvim var. Fotoğraflar var. Kamera var. Mailler var. Saat var. Harita var. Hava durumu var.
Arka kamera şeyini göstersene bir telefon.
Oh, arkadaşlar burası işte çok iyi. Ben arkası çok hoşuma gitti böyle. Bembeyaz bir telefon ya bir de.
Camlı falan, evet.
Evet. Aa, arkadaşlar şöyle bir şey var. Baba bana <laughs> çevirir misin bir kamerayı? Şöyle bir şey var. Bu telefonu bir yaptığınızda, yani bu telefonu bir yere düşürdüğünüzde direkt kapak olursunuz. 10.000 TL telefon.
<laughs> Evet, güzeldi. Teşekkür ederiz tanıtım için.
Evet arkadaşlar, bu videoya çok güzel bir beğeni bekliyorum.
<laughs>
100 like gelse bize yeter. Daha çok tanınmadığımız için.
<laughs> O 100 bin like gelirse iPhone 12 Pro Max tanıtım yapıyoruz.
Sen de bana alırsın ya baba onu.
<laughs> Aynen, alacağım sana.
<laughs> Tamam arkadaşlar, baba böyle diyorsa öyledir. Öyle bir like gelirse onu da tanıtırız. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Hadi bay bay.